Selamlar arkadaşlar. Aa, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır videoyu atamıyorum. Bunun sebebi ise okullar. Ee, yarın video atabilir miyim bilmiyorum. Ee, hmm, videolarımı izlemiyorsunuz biliyorum. Bu arada Dila Kent adlı kanalı izlemeyin artık. Türkiye için kötü, çocuklar için ne kötü bir kanal. Ben de kapanması için hiçbir şey üzülmedim, sevmedim, sinirlenmedim. İşte arkadaşlar, bu arada yeni bir hesap açtım. Adım da Ronaldo Galatasaray. İsteyenler gelebilir, isteyenler gelmez. Ama tercih ediyorum, gel gel gelmenizi rica ederim. Çünkü bu ıı, hesap sıfırdan Jesse ve Poco'yu açmış olduk. Gördüğünüz gibi. Poco da açılıyor. Evet. Ücretsiz zaten Poco'yu alıyoruz. Arkadaşlar yarın videomun gelmesini isteyenler like atsın. Ama arkadaşlar atamıyorum ya. Videolar var. Okullar için arkadaşlar, okullar yüzünden. Bakın ben on yaşındayım. dördüncü sınıfta zor benim için arkadaşlar, lütfen. Bakın aboneliklerinizi götürmeyin. Aboneliklerinizi sildirmeyin lütfen. Bakın ben yeni YouTuber'ım. Yeni yeni başladık. Um, Roblox videolarını çok izleniyordu. Daha da çoğunu çektim. Ondan sonra bir baktım. Roblox kapanmış. Öyle bir video atmıştım. En son Roblox oynadığım videoyu hatırlayamıyorum. Bu arada Elsara'yı da ekledim. Şu kulübe, Süper Güçler Kulübü'ne katılan. iki yüz kupa. Arkadaşlar şimdi e, S'ten Enes Kul diye birisi bize abone oldu. Onların ikisini tanıyorum arkadaşlar. Onlar benim sınıf arkadaşlarım. Söyleyeyim ilk başından.
Bir kişi daha abone olsun bizim sınıftan. Kim beni takip ediyorsa onların isimlerini söyleyeceğim. Biri yorum yazarsa mesela bir tane yorum kişinin yorumunu okuyacağım. Eymen nerelerde? Onu Enes Cool adlı arkadaşım yapmış. O da kendisi YouTuber'dı ama YouTube'u bıraktı. O da okulun sebebinden bıraktı. Azıcık videolar çekebiliyor ama çok çok ama çok videolar çekemiyor. O da dinlenme zamanına geçecek. Ben de dinlenme zamanına geçeceğim. Yarın okul var. Ee, çok üzgünüm. Maalesef okullar okullar bundan gelmiyor arkadaşlar. Siz de beni anlayın yani. Ben orada da zorluk çekiyorum. Sonra da ev, eve gelip video çekmekten uğraşmayın. Niye size söyleyeyim mi? Çünkü bir dakika arkadaşlar. Bir hesabımıza girdik. Diğerine de girebiliyoruz değil mi? Diğerine girersek ki. <laughs> Bu hesaba da bayağı bir gelmiyoruz. Bir dakika. Bir bakalım bakalım hesaba. Bir bakalım bakalım. P U B G'ye bu arada giremiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bakın. Dila kendi izlemeyin. Rica ediyorum ki Dila kendi izlemeyin. Hem çocuklar için zararlı hem de kötü kötü videolar çekiyor. Mete Kayagil'den kopya alıyor. Efekan, Efe, o hani karakter var ya, ona Mete Kayagil'den Efekan'ın Efekan'ın taklitini yapıyor. Bazen hatta bir tane videosunda hmm, bir tane video yapmış, biliyorsunuz. Siz, siz iyi biliyorsunuz. Um, <clears throat> şeyden intikam almaya çalışıyor. Mete Kayagil'den intikam almaya çalışıyor. Bak abla, Mete Kayagil'in peşini bırak. <clears throat> Bela oldu, durma başım, başına. <clears throat> Hani rakibimiz var ya arkadaşlar. Onlardan birisi belli oldu. İşte o Dila adlı kişi. Yok yani. Yüz yüz, yüz yüze görüşmemi istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. yüz abonede e, Dila Kent'ten yüz yüze geleceğiz. Dila Kent'i hiç sevmiyorum bu arada.
Şu kulüpten çık. Tamam, kulüplerden neden uğraşsın? Diğer kulüplerden. Şu Zehra'ların, Zehra kaç gün önce gelmiş? Bir dakika. Siz bilmiyorsunuz, Zehra diye bir arkadaşım daha var benim. Esra'yı sildim çünkü burada güzel, iyi prolar oynuyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu çocuğu lütfen eklemeyin. Bu çocuk herkese küfür ediyor. Bana küfür etti. Başkalarına küfür etti. Yani o çocukların intikam almak için canlı yayınla Discord'da toplanacağız. Canlı yayın açmamı babama söyleyeceğim. Canlı yayın açacak diye. Uykum da geldi arkadaşlar yani. Yok yani. Biraz kendi izlemenizi rica ediyorum. Anneler ve babalar, buradan sizlere sesleniyorum. Lütfen çocuklarınızı Dila kendi attığınız kişiyi izlettirmeyin. Ondan uzak tutun. Bakın Can Demir abi bir tane video atmıştı. Doğru çıktı. Roblox kapandı diye bir video da attı. O da doğru çıktı. Can Demir abi yalan söylemiyor arkadaşlar. Can Demir abi her zaman doğru söylüyor. O yüzden Can Demir abiye gidip bütün, mesela Roblox kapandı. Roblox kapandığını ondan öğrendim ben. İlk ben ondan öğrendim. İnanmadım. Can Demir abi yalan atıyor dedim. Ama bir baktım gerçek çıktı. Yani sonra da Dila Kent yasaklanmamıştır dedim. Baktım o da yasaklanmış. Yok yani bazı YouTuber'lar yalan söylüyor. Yok şu mu yok aileler. Bence arkadaşlar en iyisi dilerken dilerken de kendinizi kaptırmanız. Rica ediyorum aileleri o kadını hiç kimse izlettirmesin. Anneler ve babalar sakın izlettirmeyin. Haberlere bile çıkabilir. Tehlikeli bir YouTuber. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın. Görüşmek üzere. Bay bay.